Bugüne kadar çok farklı özellikleri olan birçok dış gezegen keşfedildi. Bu keşifler arasında en popüler olanlarından biri de süper dünyalardır. Dünyaya benzer ama dünya değil. Bunun dışında volkanik, kayalık, buzdan oluşan, elmastan oluşan veya tamamen sıvılardan ve gazlardan oluşan dış gezegenlere bir yenisi daha eklendi. Bu gezegenlere göze benzediği için göz küresi gezegenleri adı verildi. Uzayın uzak noktalarından bizi izleyen korkutucu gök cisimleri gibi. Gökbilimcilere göre bu görünümün ana sebebi, Dünya ve Ay'ın arasında da var olan kütle çekim kilidi. Aslında evrende birçok gezegenlerin uydularında da bu durum mevcut. Ancak bu gezegenleri sıra dışı yapan şey, uydumuz Ay'daki gibi tamamen kayalıktan oluşmuyor olması ve gezegenin yarısı yaşayan bir alana sahip gibi görünürken diğer yarısı korkutucu bir karanlığa sahip. Kütle çekim kilidi, bir uydunun bağlı olduğu gezegenin etrafında döndüğü tam bir dönüşüyle kendi ekseni etrafındaki dönüş süresinin eşit olmasından kaynaklanır. Bundan dolayı dünyadan Ay'a baktığımızda Ay'ın yalnızca tek bir yüzünü görüyoruz. Göremediğimiz kısma da Ay'ın karanlık yüzü diyoruz. Dünya ise Güneş'e kütle çekim kilidiyle bağlı değil. Bu yüzden gece ve gündüzü yaşayarak normal bir hayat sürebiliyoruz. Ancak evrende, Dünya gibi kütle çekim kilidi olmadan yıldızların etrafında dönen gezegenler de var. Bu gezegenlerin bir yüzü yıldızına dönük olduğu için her zaman aydınlık, yıldızdan çıkan ışıkların hiçbir zaman ulaşamadığı arka yüzleri ise zifiri bir karanlıkta. Etrafında döndükleri yıldızlarına kütle çekim kilidiyle bağlı olan gezegenlerin görünümlerinin yıldıza olan uzaklığıyla değişebildiği düşünülüyor. Bu tür gezegenlerin bir yüzü yıldızdan ulaşan radyasyon sebebiyle suyun hiç olmadığı kurak bir haldeyken diğer karanlık yüzü ise buzullarla kaplı zifiri karanlık bir halde. İşte bu göz küresi gezegenlerinin görünüşleri elde edilen verilere göre aşağı yukarı ekrandaki gibi bir görünüme sahip olması gerekiyor. Tıpkı bir göz gibi. Evrenle ilgili bazı konuları anlatırken sürekli tahmin ediliyor, olması gerekiyor, düşünülüyor gibi cümleler kurulduğuna birçok kez şahit olmuşsunuzdur. Bu, uydurulan düşünceler anlamına gelmiyor. Böyle söylenmesinin sebebi evrenin sonsuz büyüklükte olmasından dolayı bize ulaşan ışınlarla elde edebildiğimiz kadarını bilebiliyoruz. Yani aslında çok kısıtlı bilgiye sahibiz. Dünyaya gelen her türlü veri, olabildiğince gerçeğe yakın simülasyonlar ve elimizdeki bilgiler ışığında en muhtemel gerçekliğin ne olabileceğine dair bir sonuç çıkarıyoruz. Yani bu gezegenler belki tam olarak böyle görünmeyebilir. Belki de tam olarak böyle görünüyordur. Ancak uzaydan dünyaya ulaşan ışınlar bu gezegenlerin böyle olması gerektiğini gösteriyor.
Örneğin kara delikler yıllar öncesinde sadece bir varsayımdı. Uzaklarda bir yerlerde bir şeyler vardı ve ışığı bile içine çekebiliyordu. Işık olmadığı için bize hiçbir şey ulaşmıyordu. Ancak bu hiçbir şeyin olmadığı bölgelerin çevresinde sürekli gök cisimleri dönüyordu. Hatta bazıları o bölgeye düşerek yok oluyordu. Bu düşünceler bize o bölgelerin çekim gücünün devasa boyutlarda olduğu sonucunu çıkardı ve orada bir şeyin olduğu sonucuna vardık. Işık bile çıkmayan bu bölgelere kara delik adını verdik. Daha sonra bu tanımlanamayan bölgelere bakarak araştırmalar sayesinde kara deliklerin gerçekten de var olduğunu keşfettik ve en sonunda bir kara deliğin resmini bile çektik. İşte bu tarz varsayım üzerine ortaya çıkan fikirler aslında birer uydurma değil, toplanan veriler sonucu ulaşılan sonuçlardır. Bilmiyoruz demek ki var demektense bilmiyoruz ancak öğrenmek istiyoruz demek daha akılcıdır. Bu göz küresi adı verilen gezegenler hakkında da çok bilgiye sahip değiliz. Fakat merak duygumuz ve bilimin ışığında her geçen gün daha fazla bilgiye sahip olacağız. Hayat bir yerlerde saklı olabilir mi? Oluşturulan bu görselde görüldüğü gibi gezegenin iki yüzünü ayıran sınırın tam ortasında dünyaya benzer kemer şeklinde bir bölge var. iki bin on üç yılında Astrobiology dergisinde yayımlanan araştırmaya göre bu bölgede yaşam olabilir. Daha doğrusu yaşam koşulları mümkün olabilir. Gezegenin yıldıza dönük olmayan karanlık tarafındaki buzulların tam yıldıza doğru yaklaşan kısmı da erimeye başlayıp suya dönüşmesiyle verimli bir tarım bölgesi oluşmuş olabilir. Ayrıca bu bilgiler ışığında sıcak ve soğuk bir cehennem gibi ikiye ayrılmış kütle çekim kilitli bir dış gezegen, yaşam ortamının olmadığı düşünülen karanlık tarafında da farklı bir türde yaşam barındırıyor olabilir. Sonuçta eğer bu dünyaya benzeyen kemer şeklindeki bölgede yaşam varsa, buradaki yaşam farklı şekillerde gezegenin diğer taraflarına da yayılmış olabilir. İşte bu tür gezegenlerde karanlık tarafı ve aydınlık tarafının ortasında yaşam bölgesi denilebilecek yeşil alan eklenince karşımıza kozmik bir göz çıkıyor. Zıtların buluştuğu gezegenler, sıcağın ve soğuğun iki farklı yüzeyde bulunduğu göz küreleri. Astronom Sean Raymond'a göre, eğer bu kütle çekim kilitli gezegenler yıldızına çok yakın değilse sürekli ışık alan yüzünde de okyanuslar olabilir. Işığın ulaşmadığı, buzullarla kaplı karanlık bölgesinin haricinde yaşam barındıran okyanuslar bu gezegenlerde olabilir. Sean Raymond, sıcak göz küresi ve buzul göz küresi gezegenleri çok uç nokta örnekleri temsil ediyor. Ancak yıldızlarına kütle çekim kilidiyle bağlı olan gezegenlerde gece ve gündüz kısımları birbirinden çok farklı olmalı ifadesini kullandı. Tıpkı birbirinden çok farklı iki farklı dünyanın bir araya gelmesi gibi. Göz küresi gezegenlerinin görünümlerini etkileyecek etkenler arasında, bulutların toplandığı belli bölgelerin bulunmasıyla dünyada olduğu gibi buzullar belli düzenlere göre eriyip yeniden donuyor olabilir. Dahası, astronot Raymond, Samanyolu'nun sayısız göz küresi gezegenleriyle kaplı olabileceğine inanıyor.
Tahmin ettiğimiz şekilde gerçek olmaları son derece mümkün olan bu korkunç görünen gezegenlerin ilkiyle karşılaşacağımız gün astronomi dünyası için fazlasıyla heyecanlı olurdu. Ve bir gün gezegenlerin karanlık tarafında yaşamaya mecbur kalmış bir uygarlığın izleri bulunursa, uzayın keşfinde bambaşka bir sayfa açılacağı kesin. Karanlığa ışık tutan bilimsel videolar için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.